Sizi alyansta, evlilikte, ayrılıkta, aşk meşk derken bir magazin turuna çıkaralım. Magazin turumuz yine hayli zengin, içinde olmayan konu yok ve <laughs> ünlüler. En çok ne ilgini çekti orada?
O neler yok. Yeni aşklar var, sürpriz aşklar var.
Yeni aşklar var, yolda bebekler var, kavgalar var ve sahne kıyafetleri var, var da var, izleyelim.
Var da var.
Magazin turu başlıyor. Mabel Matiz İstanbul hayranlarına unutulmaz bir konser verdi.
Her ayrıntın sayıklıyor sükunetim derinimden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten. Ay yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmaksa şimdiden, yar ben yokum, ben de zaten.
Gidene bay bay, gelene hay hay diyen Feyyaz Şerifoğlu, haber spikeri sevgilisi Merve Dinçkol aşklarını dosta düşmana tek kare pozla ilan etti. Aşık olmanın ne kadar güzel bir duygu olduğu çiftin yüzüne bakın nasıl yansıdı. Merve Boluğur'un bugünlerde gülümserken 32 dişi birden görünüyor. Bu mutluluğun sebebi tabii ki yeni sevgilisi Mert Aydın. İkili bu yaz aşkını ilan eden diğer çiftlerden. Merve Boluğur DJ sevgilisi Mert Aydın için iyi kim diyor. İnkar faslı bitti. Ünlü çift ilk kez el ele görüntülendi. Set aşklarından biri daha gerçek oldu. Gizli Saklı dizisinin iki yıldızı Sinem Ünsal'la Halit Özgür Sarı'nın dizi aşkı gerçek hayata da yansıdı. Sette yakınlaştıkları, hatta aşk yaşamaya başladıkları kulaktan kulağa yayılmıştı. Dizi final yaptı ama iki genç oyuncunun aşkı tam gaz devam ediyor. Sinem Ünsal'la Halit Özgür Sarı geçtiğimiz günlerde ilk kez el ele görüntülendi. Böylece gazete manşetlerine yansıyan aşk iddialarının gerçek olduğu da ortaya çıktı. Son yılların yükselen yıldızlarından biri Pınar Deniz. Hem güzelliği hem yeteneğiyle dillerde. Televizyon dizileri, filmler, reklamlar, dijital platform yayınları derken Pınar Deniz her yerde. Zaten aşkı da film setinde bulmuş. Meslektaşı Yiğit Kirazcı ile olan ilişkisini kameralara böyle anlatmıştı.
Eve geldiğimde onu görüyor olmak benim için yeterli oluyor. O yüzden güzel geçiyor yani. Özlüyoruz ama güzel. Çalışıyor olmak çok güzel bir his.
Yiğit Kirazcı ile Pınar Deniz'in yolları çabuk ayrıldı. Hatta güzel oyuncunun rol arkadaşı Kaan Urgancıoğlu ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Gelelim hikayenin diğer yarısına. Geçtiğimiz birkaç yıl Kaan Yıldırım'ın aşk hayatı çok hareketliydi. Ezgi Eyüboğlu ile boşandıktan sonra pek çok ünlüyle ismi anıldı yakışıklı oyuncunun. Bazen sosyal medyadan aşkını ilan etti. Bazen de külliyen inkar politikasıyla çıktı karşımıza. Son olaraksa Mart ayında eski rol arkadaşı Hande Erçel'le görüntülendi Kaan Yıldırım.
Hande Hanım merhabalar. Biraz konuşsaydık. Hande Hanım, Kaan Bey'le yeni bir aşk mı?
Kaan Yıldırım Hande Erçel'le yollarını ayırdıktan sonra kulislerde Pınar Deniz'le aşk yaşadığı konuşulmaya başlanmıştı. Her iki tarafta aşk iddialarını haftalar boyu yalanladı. Ancak geçtiğimiz günlerde Melike Şahin konserinde el ele çıktılar kameralar karşısına. Tam Melike Şahin'e şöhreti getiren şarkının sözlerindeki gibiydi yaşananlar. Bugüne kadar sevgilileriyle ilgili hiç konuşmayan, bir süre geçmeden tek kare fotoğraf bile vermek istemeyen Kaan Yıldırım, uzattığı saçlarıyla yenilediği imajı gibi ilişkiye olan bakış açısını da yenilemişti. Bu kez saklamadı. Pınar Deniz'in elinden tutup yüzünde bir gülümsemeyle girdi konser salonuna.
Hayırlı olsun Pınar Hanım. El ele göz göze, Allah nazardan saklasın.
Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa birkaç kelime. Evet ama
Urla'da bir tatil yaptınız.
Birkaç kelime ama alalım. Nasıl geçti tatil?
Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım yaz aylarını Urla'da tatil yaparak geçirmişti. Bu aşkın temeli ise spor salonunda atılmıştı. Kickbox tutkunu olan Kaan Yıldırım'ın antrenörü aynı spor salonuna giden iki ünlü ismin tanışmasına vesile olmuştu. Pınar Deniz'in karnındaki baklavalardan da anlıyoruz ki güzel oyuncu spor salonunda çok vakit geçirmiş bu yaz.
Nasıl tanıştınız Pınar Hanım?
Çıkın bana
Konser başladı şimdi.
Nasıl gidiyor beraberliğiniz Pınar Hanım?
Kaan Bey konuşmayacak mısınız? Uzun zamandır bekleniyordu bu ilişki görüntülenmeyi. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey gayet güzel Akif. Teşekkür ederiz. Geçiyoruz değil mi? Nereye geçiyoruz?
Burası Kaan Bey, burası.
Pardon. Bir dakika. Şimdi rahatça Tekrar merhabalar diyelim o zaman.
Şimdi rahatça girelim.
Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Güzel bir yaz geçti. Güzel bir ilişki, hayırlı olsun yeniden.
Çok teşekkür
18 yıl sonra vuslata eren Jennifer Lopez'le Ben Affleck gibi magazin ordusunun ışıkları eşliğinde yerlerine oturan Kaan Yıldırım'la Pınar Deniz'e sorular yağmur oldu yağdı adeta.
Çok kısa duygularınızı alabilir miyiz Pınar Hanım?
Güzel gidiyor her şey.
Görüyoruz onu.
Tamam o kadar.
Önce bileklikler, ondan sonra saatler. Dedektif gibi aslında ilişkin izini sürdü.
Ay o öyle bir şey değildi. O çok yanlış anlaşılan bir şeydi de. Neyse.
Güzel, her şey çok güzel. Her şey çok yolunda.
Kaan Yıldırım klasik açıklamalarını yaptı. Pınar Deniz de sevgilisinin lügatına çabuk alışmıştı.
Gördüğünüz gibi daha fazla detaylı bir şey söylemeyelim. Keyfimiz çok yerinde, çok mutluyuz. Sizden de...
Seni yerim. Bu kadar.
Çok teşekkür
Konser başlayacak. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah.
Diziyle konuşsaydık çok kısa.
Başka zaman konuşalım, ne olacak? Yani insanlara şey olmasın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Konsere geldikleri gibi konser boyunca da el ele oturdu ünlü çift. Şarkılara da aşkla eşlik ettiler. Futbolcu Alparslan Öztürk 7. evlilik yıl dönümlerinde eşi Ebru Şancı'ya üzerinde huzurun kara günü yazan siyah bir çelenk hediye etti. Ebru Şancı bu duruma biraz bozuldu.
Huzurun çiçek, çiçek, çiçek. Allah seni Şunu indirdin anladım. Bu ne ya? Bu nedir? Açıklar mısın?
Huzurun kara günü.
Bugün 7. evlilik yılı. Bunu mu getirdi?
Oyuncu Serkan Altunorak, Ceyda Düvenci'nin programına konuk oldu.
Ben biraz böyle çok hayalperest bir çocuktum ve hep öyle oyuncaklarla oynayan bir çocuktum.
Bence çok iyiymiş.
Yani resim çizerdim, işte o parçaların birleştiği oyuncaklar vardır. Benim bütün hayatım mesela o oyuncaklarla oynayarak geçti.
Serkan Altunorak hayatının en acı olayını bakın hangi sözlerle anlattı.
İmkansız Aşk benim ilk televizyondaki ilk başrolümdü.
Evet.
Ve ilk Sözleşmeyi imzalarken babamın kanser olduğunu öğrenmiştim.
Ha, sözleşmeyi imzaladığında.
Sözleşmeyi seti ilk gün, yani taksiyle ikinci köprüden geçerken köprünün ortasında annem aradı ve babamın 8 ay ömrü kaldığını söyledi. İlk set günümde.
Bu da ne keskin bir şey arkadaşım ya.
Ya böyle yani bu kadar keskin ama işte böyle hatırlıyorum yani çünkü bu şekilde oldu.
Evet evet, yani çok sert.
Devamında tabii o şok ve o yani ilk böyle bir iş yakalamışım, bütün konsantrasyonum falan.
Evet. Bir de bir şeyi de arkada bıraktın geldin.
İlk set günü. İlk set günü, evet.
Oo.
Ve böyle o çok zor bir set günüydü. Çok zor bir süreçti ve o böyle böyle kızgınlık süreci, sorgulama süreci, söylenme süreci hepsini kat içine.
Tabii.
Ve sonra işte kafamda o iş oldu. Arkasından çok kısa bir süre sonra zaten babamı kaybettik.
1995 Türkiye Güzelleri Ebru Şallı ile Demet Şener yıllar sonra aynı pozu verdi. 2017 yılında küslükleri iddia edilen ve bir süre konuşmadıkları da söylenen iki eski dost biz ayrılamayız pozu verdi. Kadim dostu Demet Şener'le barışan Ebru Şallı bu pozu verdikten kısa bir süre sonra ikinci sayfa mikrofonuna Amerika'ya tam olarak yerleşmediğini açıkladı.
Gidip gelme, yani tam anlamıyla yerleşme değil de gidip gelme güzel oluyor. Hem oradaki işlerimizi hallediyoruz, hem buraya geliyoruz, buradaki işlerimizi hallediyoruz. Güzel oluyor yani. Bir yandan da insanın dünya görüşü gerçekten çok değişiyor. Çünkü biliyorsunuz ki her şey orada başlıyor. Amerika hani bir şey yapıyor ve bütün dünyaya birdenbire yayılıyor. Orada bizzat onları görmek, o ortamlarda bulunmak her anlamda çok keyifli. Çok tabii şanslı da hissediyorum kendimi.
Ebru Şallı'nın hayatından spor eksik olmuyor malumunuz.
Hemen bir cat stretch yaptık. Nefes aldım. Ver. Çok güzel.
Şallı sosyal medyada filtre kullanmadığını, güzelliğini estetiğe değil spora borçlu olduğunu açıkladı.
Filtreli şeylerle çekildiğinde çok farklı gösterebiliyor insanları. İnsanlar da zaten onları kullanıyorlar. Esasında biliyorlar bence. Şu anda işte gördüğünüz gibiyim. Zaten kameralara da nasıl yansıyorsam öyleyim yani.
Ebru Şallı'yı çok eski yıllardan bu yana tanıyoruz, biliyoruz ve takip ediyoruz ki sen bir de lise arkadaşısın.
Tanıyoruz.
Şimdi Ebru'nun yüzündeki değişim gün geçtikçe daha fark edilebilir hale geliyor. Özellikle son durumu. Yani o dolguların fazlalığı, buradayım diyor dolgular.
Yani şimdi ben onları Nişantaşı Kız Lisesi'nden tanıyorum. İkisini de derece aldığı zaman da okuldaydık zaten.
Evet.
Ebru Şallı o kadar güzel bir kızdı ki.
Çok ben de.
Yani o zaman da ben buradayım diye böyle o havasını hissettirirdi. Eteği böyle kıvırır, kıvırır, kıvırır böyle dizinin üstünün üstüne kadar. Saçları böyle ıslatır, jöleler geriye doğru örer ve yürüdüğü yollarda bir bakan bir daha bakardı.
Ne şanssız bir lisede okumuş.
Demet Şener, aa ben de çok güzeldim. Yapma, anlatacağım, hikayem var.
Sen, özür dilerim, pardon, doğru.
Demet Şener
<laughs> Pot kırdım.
Ebru Şallı'nın tam aksine etek neredeyse böyle, etek boyu neredeyse bileklerinde, saçlar böyle sıradan, hiç dikkat çekmeyeyim falan öyle bir kızdı. Tam birbirlerinin zıttıydılar aslında.
Evet.
Hatta Demet Şener Türkiye Güzeli seçildiğinde bizim mezuniyet yılımız.
Ay çok güzeldi.
Ben böyle süper giyinmişim. Topuklu ayakkabılarım falan böyle mezuniyet töreninin yapıldığı yere giriyorum. Kapıda güvenlik görevlisi durdurup bu senenin Türkiye Güzeli siz misiniz efendim dedi. Al bakalım ne diyeceksin buna?
Bütün şanssızlığı annesi Ayşe teyze güzellik yarışmasına katılmasına izin vermedi.
Bravo.
Kariyerin önde dedi.
Ayağımda şöyle bir topuklu ayakkabı vardı, düşünebiliyor musun? O kadar uzun gözüküyordu.
Demet Özdemir topuğu mu?
Demet Özdemir topuğu, bravo. Aynen öyle. Şimdi bakıyoruz tabii, ikisi de çok değişmiş. Demet sanki daha bir az mı değişmiş diyeceğim ama fotoğraflara baktığın zaman hiç değişmemiş gibiler. Ama görüntülere baktığın zaman değiştiklerini görüyorsun.
Yok, fotoğraflarda da belli.
Fotoğraflarda hani biraz evet, eski ve yeni halleri.
Ha şu eski halleri herhalde bu taraf.
Bak mesela bu karelerde çok belli değil Mügeciğim. Yine oynanmış fotoğraflarla da.
Ha.
Ama görüntüde röportaj verirken baktığın zaman Ebru Şallı'ya özellikle getirebilirsek görüntüyü, Ebru'nun yüzünde ciddi bir değişiklik var.
Röportajda daha belli.
Her ne kadar yüzümde hiç estetik yok, ufak tefek dokunuşlar var dese de var bir şey.
Var gibi görünüyor, evet.
Şimdi bizim güzel dememizin ötesinde zaten Türkiye onları beğenmiş ve taçlarını takmışlar. İnsan niye güzelken daha da güzel olayım, daha da güzel olayım? Zaten çok güzelsin. Hani böyle bir yarı arada falan kalsan, bir gaza gelsen yaptırabilirsin.
Ve güzel de yaş alıyordu.
Ama zaten çok güzel kadınlar ve bunun daha 50 yaşı var, 60 yaşı var, 70 yaşı var.
Tabii. Daha 40'larında Ebru'da, Demet'te.
O dolgular daha sonra sana başka türlü dönüyor yani.
Bilemiyorum. Benim konularım değil bunlar.
Peki tura devam edebiliyor muyuz? Bitti mi turu?
Evet.
Edelim, edelim.
Edelim.
Faik Öztürk Arap şeyhlerine özendi ve bu kostümle kamera karşısına geçti.
Arap şıhımı buldum, gördünüz mü?
İsim değişikliği var mı?
Evet.
El Faik.
Geldiler, abi sürpriz yaptık. Arkadaşımızın doğum günü.
El Faik Öztürk yurt dışından gelen misafirleri için bu kostümü giymiş.
Bunu Avusturya'da, Viyana'da yaşıyor. Bugün doğum günü. Ona özel bir sürpriz yapayım dedim. Bu kıyafetleri giydim. Bunları. Türkiye'de de en geçerli kıyafet bu biliyorsun. Bu kıyafet kimde? Para onda.
Safiye Soyman hayat arkadaşının anlattıkları karşısında gülmemek için kendini zor tuttu.
Bana yaptığı sürpriz ne biliyor musun? Hadi hadi Safiye hazır mısın? Hadi geliyoruz. Meleklerin, umutların doğum günü hadi dedi. Kapı zile bastı. Ben de dedim ki Faik, Faik açar mısın kapıyı diyorum yukarıda. Ben de aşağıda hazırlanıyorum. Kapıyı bir açtım ki Ses soluk yok Faik'te tabii. Kapıyı açtım bu. Aa!
Tanımadı beni.
Tanımadım böyle.
Beyefendi siz kimsiniz diyor.
Şoka girdim.
Tanımadı beni lan.
Vallahi tanımadım.
Oğlum bu dünyada da haberi yok.
Tanımadım. Tanımadım.
Bir alt katta diyor, bir alt katta komşuya geldiler herhalde.
<laughs> Ay dedim ki ayol dedim. Bir sen eksiktin, Arap şığım geldi dedim.
Safiye Soyman El Faik modeline pek alışamamış.
Yok ya. Ben onu Faik'i tek başına öyle seviyorum. Ama tabii ki geçici olarak bir Arap şıhım oldu yani. Evet, Arap'ım oldu bir tane.
Arap oldu.
<laughs>
Faik Öztürk kameralara terliklerini de gösterdi.
Arap şıhı olduğu için kırmızıyı böyle frapanı çok severmiş. Kendi.
Arap.
Aa, ay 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 ayıp, ört. Ört ayıp.
Faik Öztürk'ün elinde bir tek tesbih eksikti. Tesbih yıllardır Ferman Toprak'ta. Ferman Toprak ve eşi Hilal Toprak aynı geceye davetliydi. Toprak ailesi İstanbul trafiğinden şikayetçi.
Beykoz'dan 6.20 geçesin 1 saat 40 dakikada ancak gelebildik.
Ferman Toprak'ın trafik çözümü hayli ilginç.
Benzin 100 lira olsaydı bu trafik rahatlayacak gibi gözüküyor.
Dünya Yerinden Oynar oyununun gala gecesindeyiz. Dizi ve sinema dünyasının tiyatro aşığı ünlüleri, oyunun yönetmeni Mert Fırat, Melisa Sözen ve Didem Balçın, oyuncu kadrosunda yer alan arkadaşları Özge Borak'a destek için geceye katıldı. Melisa Sözen oyuna sosyal sorunlara temas ettiği için bayılmış.
Türkiye'de kadın olmak başlı başına bir yaşam mücadelesi vermek demek. Bütün dünyada aslında böyle ama özellikle Türkiye'de kadın cinayetleri, kadınların günlük hayatta maruz kaldıkları sorunlar ve cinsiyet eşitsizliği, bütün bunlar zaten yani hepimizin artık geride bırakmamız gereken ama hiçbir şekilde kanunen ya da korunmadığımız için herkesin elini kolunu sallaya sallaya kadınlar üzerinde kontrol beyan edebildiği yahut hayatlarına son verebildiği bir dönemden geçiyoruz. Her şey daha da ayyuka çıktı maalesef. Gittikçe de artıyor.
Pantolon askısıyla hayli şık bir imaj yakalayan Timur Ölkebaş yaz sezonunu noktalamış ve kışa bomba gibi hazırmış.
Valla ne yapıyoruz? Şu an işte bir iki tane senaryomuz var beklediğimiz. Görüşmelerimiz var. Bazı organizasyonlarımız var. Yeri ve zamanı geldiğinde açıklarız zaten.
Oyunun yönetmeni Mert Fırat yakın arkadaşı Didem Balçın'la röportaj verdi. Balçın, Mert Fırat'la gurur duyuyor.
Gözlerim doluyor onunla. <laughs> Evet öyle gururluyum. Tabii ki gururluyum. Yani Das bizim çocuğumuz. Mert benim kardeşim. Yani o yüzden de çok mutluyum şu anda. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Oyunda sahne alan Özge Borak ikinci sayfa izleyicilerine bir mesajla başlıyor röportaja. Mert Fırat.
İlk oyunun çıkışı ve doğal olarak bu oyun makyajı. Komple <laughs> simliyim şu an. Hani ne yaptı bu, delirdi mi demesinler. Oyunumuzun makyajı böyle.
Mert Fırat Özge Borak'ı yere göğe sığdıramadı.
Hem şarkıcı hem dansçı hem oyuncu. Dolayısıyla böyle bu oyun için olması gereken bütün özellikleri Taşımanın yanı sıra bir de sabırlı ve yetenekli olmasından da kaynaklı. Ya hepimizin gıcık olacağı bir insan tipi.
Özge Borak hayli kilo vermiş.
Birinin konseri oluyor, birinin başka bir daha önceden verilmiş sözü oluyor, o oluyor, bu oluyor derken çıkarınca günleri dediği gibi aslında çok sıkı, çok yoğun bir prova çalışma dönemi olması münasebetiyle de gerçekten hepimizin toplamında bir insan kilosu gitmiştir.
Diva kameralar karşısında.
Ayağımı suya sokmadım.
Neden? Bizden korktuğunuz için mi yoksa?
Ay siz kimsiniz de sizden korkacağım ayol. Ayrıca korkulacak bir tarafım mı var? Yavrum.
Bülent Ersoy'un geçen sene konser için Kıbrıs'a giden ve sahte PCR testleri nedeniyle tutuklanan orkestra üyeleriyle kavgasında gelişme yaşandı.
Bülent Ersoy'un mu? Görsün. Evet. Hani şeyini arayacakmış Bülent Ersoy. Servetimi arayacağım diyor Bülent Ersoy. Utanmadan bir de bak. Herkes işinden gücünden etti. Devlet memurluğundan etti Bülent Ersoy. Sahteti almadık ki biz. Evrak olduğunu bilmiyoruz ki.
Küsler barışmış.
Her ailede, her annenin evlatları arasında da, anne evlat arasında da efendim bir şeyler oluşur. Aslında önemli, çok önemli bir şeyler de yoktu.
Bülent Ersoy 8 yıl önce bir televizyon programında da orkestrasını yöneten Şef Onur'la canlı yayında kavga etmişti.
Ben bir şey yapamam.
O zaman neticelerine katlanırlar.
Evet, yani burada...
Kaldı 2 hafta.
Şef Onur Özel Çağlayan ana kucağına döndük dedi.
Gerçekten kıymetli solistim, bizim gerçekten ana dediğimiz, abla dediğimiz çok önemli Türkiye'nin divası. Onunla birlikte yıllarca çalıştık. Evet, üzücü olaylar yaşandı, geçti. O anlık psikolojiler oldu. Ama şimdi gerçekten dediği gibi sayın solistimin ana kucağına döndük. Bundan sonra inşallah şahlanarak devam ediyoruz.
Bülent Ersoy, orkestra elemanları Kıbrıs'ta tutukluyken özellikle yargı üzerinde etki yaratmamak adına Kıbrıs'a gitmediğini söyledi.
Kaça satın alındınız da bunları bıraktınız gibilerinden bir spekülasyon olsun istemezler. Ve yine arkadaşlarıma bir zararım olabilirdi yani bu. Fakat onları iki kere aradım.
Oyuncu Ekin Türkmen spor yazarı sevgilisi Okan Can Yantır'la ilk kez görüntülendi. Emirgan'da yemek yiyen ikili çok keyifliydi. Ancak Ekin Türkmen yemekten erken kalktı.
Mutluluklar diyelim mi biz Okan Bey'le?
Efendim? Teşekkür ederiz. Evet.
Ne zamandır?
Yeni.
Aa, Nasıl gidiyor peki?
<laughs> Evet. İyi, yolunda her şey. Yolunda.
Ne kadar süre oldu? Böyle öğrenmek isteriz biz de tabii ki.
Yani yeni diyeyim. Yeni başladık. Güzel gidiyor, her şey yolunda.
Sizi de böyle uzun süre biriyle görünce biz de biraz şaşırdık tabii ki.
<laughs> Evet.
Ne ikna etti sizi?
O kadar detay vermek istemiyorum ama mutluyum, her şey yolunda. O kadar diyeyim.
Mutluluklar dilerim tekrardan o zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.